E-fatura ve e-irsaliye gibi e-belgelerin muhatabına iletilme sürecindeki statüsü durum kodlarıyla belirlenir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nca belirlenen durum kodlarının her biri için yapılması gerekenler farklıdır. Düzenlenen bir belgenin alıcısı ve satıcısı tarafından muhasebeleştirilmesi için e-belgenin karşı tarafa başarılı bir şekilde ulaştığını gösteren nihai durum kodunda olması gerekir. Ancak bunun bazı istisnaları vardır. G İ P durum kodlarında bin iki yüz yirmi hedeften sistem yanıtı gelmedi statüsü bunlardan biridir. Gelir İdaresi Başkanlığı e-fatura ve e-irsaliye belge akışına göre e-belge oluşturulduktan sonra elektronik bir zarfa koyularak alıcısına iletmek üzere Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderir. Sistem kuralları gereği Gelir İdaresi Başkanlığı zarfı alıcıya gönderir ve alıcıdan ilgili belgeyi aldığının veya belgede teknik bir hata olup olmadığına ilişkin olarak durum kodlarıyla yanıt dönmesini bekler. Alıcının zarf başarıyla işlendi yanıtının ardından belgenin durumu Gelir İdaresi Başkanlığı nezdinde bin üç yüz başarıyla tamamlandı statüsüne döner ve bu e-belge gönderim sürecinin başarıyla tamamlandığını gösterir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-belge içeren zarfı alıcı sisteme gönderip alıcı sistemi bu belgeyi aldığında bu belgenin durum kodu bin iki yüz yirmi hedeften sistem yanıtı gelmedi olur. Bu durumda alıcı e-belgeyi sistemlerine almış kabul edildiğinden alıcının e-belgeyi işleyip hata veya başarılı mesaj kodu gönderilmesi için kırk sekiz saati, diğer bir ifadeyle iki günü vardır. Alıcının zarfa olumlu veya olumsuz bir sistem yanıtının dönmediği durumlarda bu belge bin iki yüz yirmi hedeften sistem yanıtı gelmedi durumunda kalır. kırk sekiz saat sonra Gelir İdaresi Başkanlığı bu belge için gönderilen hiçbir sistem yanıtını, durum kodunu kabul etmez. Diğer bir deyişle alıcı bu belgeye hata mesajı dahi gönderemez. Alıcı taraf kırk sekiz saati geçtikten sonra başarısız sistem yanıtı dönerse de bin yüz doksan bir gönderilen sistem yanıtı daha önce gönderilen bir zarfa referans değildir hatası alır ve bu sistem yanıtı dikkate alınmaz. Benzer bir şekilde gönderici tarafından da bin iki yüz yirmi durumunda olan belgeler tekrar gönderimi yapılamaz. Eğer bin iki yüz yirmi durumundaki bu belge tekrar gönderilirse mükerrer kayıt hatası alır ve bin yüz altmış üç gönderilen zarf sistemde daha önce kayıtlı olan bir faturayı içermektedir hatası döner.
kırk sekiz saatlik süre tamamlandıktan sonra hala bin iki yüz yirmi durumunda kalan belgeler gönderim süreci tamamlanmış, nihai sonuca ulaşmış belgelerdir. Alıcıya ulaşmıştır ve belgenin durumu bin üç yüz başarıyla tamamlandı olarak kabul edilir. Bu durumda olan belgeler hem gönderici hem alıcı tarafında muhasebe kayıtlarına işlenebilir.